Sesim geliyor mu Hasancığım? Sesimi duyuyor musunuz? İhtiyarların ilk defa interneti keşfettiği gibi bakıyorum şu an ekrana. YouTube çok değişmiş. Ha, ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. İyi abi, rutin hayat devam. Sen nasılsın? Ne yapayım, ben de işte işe gidip geliyorum. Sürekli çalışıyorum. Herkes gibi. Ne yapalım ya, pinekliyoruz. Vay, pinekliyoruz. Bazılarımız böyle zengin işte. Adam öldü herhalde. Ölmüş olabilir. O nasıl bir öksürmek? Öksürerek level atlıyor adam. Dönüyorum, gidiyorum. Sürekli çalışma halindeyim Hasan'cığım. Hiç dinlenmek yok. Abi nerede çalışıyorsun? En son işler sıkıntılı. Düzeldik ya. Düzeldik artık. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Ne iş yaptığının bir önemi yok. Önemli olan temiz bir şekilde nasıl para kazandığın.
İyi, teşekkür ederim. Abi isimlerinizi okuyamıyorum. Umut mu isim? Otel, havalimanı, okul. <laughs> Ben her yerdeyim. Sürekli değiştiriyorum. Canım hangi işi yapmak istiyorsam onu yapıyorum. İnşallah abi dibi gördük artık. Korkmak yok. Sağ salim çıkıyoruz hamdolsun. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bir sabit duramadım ha. Ha şöyle yüzüme ışık vursun da genç göstersin biraz. kırk olduğumu kimse anlamasın. Tabii canım. Abi hepinizle konuşuyorum, muhabbet ediyorum. Ben sizle muhabbet etmek için yayın açıyorum. Öylesine arkada eğlence dönsün diye yayın açmıyorum ki bazıları gibi. İki tane komik video açıyorlar, küfürlü video açıyorlar. İnsanların görüşleriyle, inançlarıyla, hayata bakış açılarıyla alay eden çeşitli çeşitli tipler var. Bunların da takipçileri var ki büyük ihtimal çoğunluğu on beş yaşında, on iki yaşında. Öyle işte destek veriyorlar. Öyle insanları da popüler yapıyorlar maalesef. Tıpkı sanat dünyasında olduğu gibi yani. Hani sinema dünyasında da böyle. Hiç değişmiyor. Evet abi, senin gibi değeri değerleri bilinmiyor. Meta neyse herkes oraya kıvrılıyor. Yok canım ya, ben öyle şey derdinde değilim ki. Canın cehennem hepsinin. Boş gelmişler boş giderler. Valla ben mutluyum. Şu an kendi halimdeyim. Kimsem yok. Ailem dışında. Hani dışarı çıkmıyorum. İşten eve, evden işe. Öyle takılıyorum yani. Hayatı sorguluyorum. Felsefe yapıyorum biraz. Biraz astrofizikle ilgileniyorum. Oyun oynuyorum. Olay bundan ibaret. Dün de şey oldu, yılın oyunları yayını oldu da abi çok kötüydü ya. Şu ana kadar izlediğim en berbat sunumdu yani. Hiçbir şey yoktu. Hayal kırıklığına uğradım. Yine geldi benim dizim. Size selam verdim. Ha, dizi demişken valla bu yıl iki tane dizi izleyebildim. Welcome to Derry'i izledim. Bir de Alien Earth'ı izledim. İkisi de harikaydı yani. İkisini de tavsiye ederim size. Ama Welcome to Derry bugüne kadar izlediğim, yani bu sene içerisinde izlediğim en iyi diziydi yani.
Berat'cığım hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. İzlemedim de tam Clair kazanmış. Aynen, Clair Obscur kazandı. Gece ben de denk geldim. Game Awards'a Best Online Game C S iki var. <laughs> Teşekkür ederim Berat'cığım. Bu arada diziler arasında Stranger Things'i hiç sevmedim abi. Tam bir ergen dizisi yapmışlar. Rezil etmişler. Yani yarım milyon dolara çektikleri dizi bu muydu yani? Hani biraz Welcome to Derry'i izlesinler de nasıl olurmuş bir görsünler. Dizi nasıl yapılırmış. Bir örnek alsınlar yani. Online oyun kavramını duyunca tüylerim. Abi bana online oyun deme. Online oyun yasak bu kanalda. Yanlış yazmışım, gene gel. Benim dizin yeni bölümü sevdim. Seni abone oldum. Ha, teşekkürler İrfancığım. Benim neyimi seveceksin ya? Yaşlanmışız artık. Hikaye oyun mu? Hikaye oyun tabii abi. Ben çocukluğumdan beri online oyundan hep uzak durdum yani. Online'ın bir tek stratejisi güzel oluyor. Olabildiğince uzak durulmalı bence de. Herhalde abi boşu boşuna zamanınız gidiyor. Strese giriyorsunuz. İşten geliyorum, işe gidiyorum. Ben sürekli dışarıdayım İrfancığım. Fosil Bey, hoş geldin. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Benim buralarda bir kedim vardı ya. Kedim gitmiş. O bile beni terk etti. Beni monitör yapar mısın? Nasıl yani monitör yapar? <laughs> Monitör nasıl oluyorsun? Uzun zaman oldu ya. İnşallah geri döneceğim. Biraz uzun sürecek ama geri döneceğim yani. Siz ne yapıyorsunuz? Abi yani benim hikaye oyununa alakam yok. Sana sözü olsun. Haftaya yine para atacağım. <laughs> Yok. Yapma sakın öyle bir şey. Hani bana abone falan olmayın. İstemiyorum. Düşünmeniz yeterli yani.
Sakın öyle bir şey yapmayın. Abone olanlar da çıksın kanaldan. Hani paralı abone olanlar, destek olanlar varsa lütfen kanaldan çıksın ya. Unutmuş olabilirim. Fosil değil. Kanalda saygılar sunuyorum. Kanalına abone sayısı yaptırıyorum. Teşekkür ederim canım. <laughs> Oo Ümitciğim. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin sen? Yok, gerek yok. Çünkü kanal aktif olmadığı için, içerik üretemediğim için son zamanlarda hani gerek yok. Hani belli bir emek olmadığı için haliyle ben de bir karşılığını istemiyorum. Yani insan istemez öyle bir şey. Hiçbir şey yapmadan bir yerlerden para gelmesi olur mu? Yanlış bir şey. He, profesör sen misin? Abi sürekli isimleriniz değişiyor. Ben bilmiyorum ki. İyi yayınlar abi, maalesef çok kalamayacağım. Ben de çok kalamayacağım zaten. Öylesine bir ayaküstü yayın açayım. Millet ne yapıyor gibisinden. Bir yayın açayım dedim telefonla. on ayda bir video at. Boş ver. Ben yeni kanal açtım. İçerik işlerine buradan tekrar başladım. İyi iyi. Kendini geliştirirsin. Hiçbir şey olmasa bile. Sen bilirsin abi. İyi akşamlar Zeki'cim. Üniversiteyi kazanamadık. Tekrar göreceğiz. İnşallah hepinizin hayatta istediği her şey olur. Her şeye sahip olursunuz. Ama en önemlisi sağlık ve dost. Geri kalan her şey yalan, paraymış, bilmem neymiş. Hepsi gelir gider. Moderatör mü? Kanal aktif değil ki. Aktif olsa Berat beş ayda bin dört yüz abone. Helal olsun. Biz sekiz senedir hiçbir şey olamadık. dokuz sene oldu mu? Ama buradaki insanların kalitesi yeter. Burada yüz kişinin kalitesi bir milyona bedel. Amaç oydu zaten. <laughs> Berat'ı bana. Ümit de yaşlandı. Evet, ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yarın öbür gün uzun bir yayın açarım. Hani hep beraber saatlerce konuşuruz. Eski kanalda beş yılda beş yüz abone olamamıştı. Abone sayısı önemli değil.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yani birkaç gün içerisinde böyle saatlerce konuşabileceğimiz bir ortam ayarlarım ben. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun geldiğiniz için. Hal hatır sorduğunuz için.